Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gelen troll map'i göstereceğim. Arkadaşlar bu troll map o kadar güzel ki kupa kası da çok güzel. Mesela ben El Primo'yu yirmi beş kupa yaptım. Bull'u yirmi beş kupa yaptım burada. Edgar'ı yirmi beş kupa yaptım. Mesela Surge'ü de yedi yüze kadar getirdim. Jackie'yi de öyle. Yani bu map'te çok güzel kupa kasılıyor. Siz de kasabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yirmi bir bin altı yüz seksen altı kupayım. yirmi iki bin oluyoruz yavaşça. Bu arada arkadaşlar size efsane oranımı göstereyim. sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi üç. Yani çıkabilir. İnşallah da çıkar. Bu arada arkadaşlar yeni gelen güncelleme hakkında fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Albay Raf geliyor. Yani Kit gelecekti ama bir şeyler olmuş. Albay Raf gelmiş. Neyse arkadaşlar. O zaman bir tane maç atalım. Ee, Jacky ile. Video kısa olmasın. Bakalım nerede başlattı bize. Etrafımızda iki tane Surge var. Herkes team oluyor. Biz de dönelim. Şu A F K mı? Şu Paladin Surge. Mecha Paladin Surge. A F K da olabilir. A F K numarası da yapıyor olabilir. A F K numarası yapıyormuş. sekiz kişi kaldı. Orayı açtı. Ortadan bakalım kim gelecek. Yüksek yüklü olacak kesin. İnşallah Edgar gelmez. Yoksa her yere zıplayıp Kamil gibi zıplar. Bakalım. Tamam Shelly. Shelly ise sorun yok. Keserler onu. Hatta kestiler. Aynen kestiler. altı kişi kaldı. beş kişi kaldı. Artıyı garantiledik. Ama biraz daha artıya kim hayır demez ki. Zaten bu troll map'te hareketsiz kalırsak uyarı falan da vermiyor. O yüzden böyle durabilirim. Onlar birbirlerini yiyorlar. Tabi bana vurmasın da. Şöyle bir arkaya geçeyim. Emoji atayım şöyle. Kanka birbirlerinizi, birbirinizi yeseniz. Bana bulaşmasanız. Bak orada bir tane Surge var, onu öldürün. Ya bana bulaşmayın işte abi ya. Evet çatışıyorlar. üç kişi kaldı. Artı altıyı garantiledik. Bakalım şimdi öldürecek mi? Hainlik yapacak mı? Yapmadı. Öldürmedi. Beni öldüreceğiniz değil mi? Aga be. Kaderim bu muydu ya? Aga be.
Öldüm. Neyse en azından artı aldık arkadaşlar. Belki bugün de şu bu Jackie'ye yedi yüz elli kupa yapabilirim. Artı altı. yirmi bir bin altı yüz doksan iki. Şimdi hangi karakterle oynayalım? Arkadaşlar bir maçta o zaman Surge ile atayım. Bu maçta ay Surge ile herkes birbirine ışınlanıyor. Ben de ışınlanacağım. Şu an etrafımda önümde Surge falan var. Yani bana ışınlanacak kimse yok. Ama şu Carl'ın aksesuarı var. Eğer ortaya alırsa o Carl benim için kötü olur. Hatta çok kişi için. Çünkü bir kere vurdu mu tek atar. Team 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 team. Ortadaki adam geldi mi? Oraya vuracağız zaga. Ortada Carl var. Evet, Carl geldi. Kanka bana gelme lütfen. Beni öldürme kanka. Şimdi ışınlansam ben bunu, ben bu şeyi öldürebilir miyim? Bu şeyin max mı? Değil galiba, aynen. Arkadaşlar riske gireyim mi? Yorumlara yazın. Gireyim mi? Girmeyeyim mi? Gireyim mi? Girmeyeyim mi? Arkadaşlar riske giriyorum. Girdim. Aa, bu adam A F K, çok güzel benim için bu. Kanka ya keşke biraz daha hareketsiz kalsaydın, öldürürdün ne güzel. Bekle, aksesuar kalmadı. Benim için bu kötü. Aksesuar da kalmadı abi. Bana ışınlanma. Bir küçüğün aksesuar kullandı. Şu an artı biri garantiledik. Kanka. Tamam kanka bana bulaşma, tamam tamam özür dilerim. Bir daha kullanmayacağım, bir daha kullanmayacağım, tamam. Bir daha vurmayacağım sana, bir daha vurmayacağım lütfen lütfen. Bir daha vurmayacağım. Gel kanka menzilime gir. Hadi be. Aga ben burada kaldım şimdi ne yapacağım? Bu oraya gitsem ortaya gitsem beni öldürür yüzde yüz. Hadi birisi ölsün bari de artı dört alalım. Artı bir almak istemiyorum. Artı birin fazla önemi yok çünkü. Aa, orada bir tane Surge var. Tamam, bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi. Sonuncu kişi kim? Keşke bir şey olsaydı da zıplasaydım. Bul ya. Aa, zıpladı. Öleceksin. Tamam öldü. Bana vurma.
Tamam, üçüncü oldum. Artı altı. yedi yüz on iki kupa Surge. Arkadaşlar ben Surge'ü yirmi beş kupa yapmıştım. Görüyorsunuz. Biraz düştü, olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.